Kanka gelelim mi? Hiç et yemiyorsun.
Hayvan sömürüsünün olduğu herhangi bir etkinlikte bulunmuyoruz. Yani sadece et yememek değil, süt içmemek, herhangi bir hayvan sömürüsü diye.
Peynir,
Vegan peynirleri yiyoruz, <laughs> öyle söyleyeyim.
yumurta,
Yumurta ikameleri var, onlardan yiyoruz vegan olarak. Ama tavuğun yumurtasını yemiyoruz ya da herhangi bir hayvanın yumurtasını yemiyoruz.
içki.
İçki vegan olanlarını içebiliyoruz. Balı aslında arılar neden yapıyor biliyor musunuz? Kendi yiyeceği olsun diye, kışın yiyebilsin diye bir işte yiyecek yapıyor. Şekerli bir yiyecek yapıyor. E biz onu alıyoruz, yerine işte e, şekerli su gibi bir şeyler bırakıyoruz. Geliyor bakıyor, aa bu benim yaptığım değil. Gidiyor bir daha yapıyor, bir daha yapıyor. Biz diyoruz ki çalışkan arı ne kadar çalışıyor falan. Aslında biz onu öyle çalıştırıyoruz. Bir de mesela doğada arılar gezerler, çiçek çiçek gezerler. E, kraliçeleri nereye giderse oraya giderler. Biz bunun da bug'ını bulmuşuz. Almışız kraliçenin kanatlarını kesmişiz, bir yere koymuşuz ki kraliçeye tabi olan arılar orada kalsın, bir yere ayrılmasın. E, kanadını kesiyoruz, yiyeceğini alıyoruz, e, sömürüyoruz.
Ya bütün hayvanlar eşit midir?
E, bütün hayvanlar bir tane temel hak anlamında eşittir diyoruz. O da başkasının kölesi olmama, e, başkasının eşyası gibi muamele görmeme hakkına sahiptir diyoruz. Bu anlamda hepsi eşittir. Sizin bahsettiğinize aslında bilişsel çelişki diyoruz. Yani orada bir çelişkili bir durum var. Ee, bazılarını alıyoruz, işte pet hayvanı diyoruz, seviyoruz. Onlara farklı muamele e, yapıyoruz. İşte çocuğumuz gibi görüyoruz. İşte öldüğünde üzülüyoruz, yas tutuyoruz. Ee, belki miras bırakanlar falan oluyor, <laughs> duyuyoruz mesela. Ama diğer tarafta şöyle bir bilişsel çelişkide yaşıyoruz. Mesela kuzu, İşte keçi yavruları, işte hopluyor, zıplıyor, işte görüyoruz böyle işte kadının sırtında falan hemen bir like atıyoruz ya da gördüğümüzde aa ne kadar tatlı falan diyoruz. Ben de bunu yaptım bu arada uzunca bir süre. Sonra bir kebapçıya gidiyoruz. Bana kuzu şiş. Ama o biraz önce sevdiğim, işte e, hoplayan, zıplayan, işte kedi yavrusundan farkı olmayan kuzu. N- nasıl bir çelişki? Ama işte öyle büyüyoruz. Yani bunun farkında olan e, bizler, farkına varmış olan bizler, e, başka insanlar da bunun farkına varsın diye elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz böyle.
Bir de insan midesinin etlere uygun olmadığı söyleniyor bağırsağımızın.
Ya insan bildiğim kadarıyla e, yani bunu tabii ki teyit etmek gerek.
Yani
Önce leşçil aslında. E, yani başka hayvanların öldürdüğü etlerden yiyor ama midesine uygun olmadığını anlıyorsun dediğiniz gibi. Sonra işte toplayıcı da aslında aynı zamanda. Topladığı şeyler yetmiyor. İşte o leşlerden yemeye, eksiği gidermeye çalışıyor. Olmuyor. Ateşi bulduğunda eti de sindirebileceğini anlıyor. Et de yemeye başlıyor. İşte o bahsettiğimiz avcı toplayıcı topluluğa doğru gidiyor. Ama eti çiğ bir şekilde sindirebileceğimiz bir mekanizma yok. Çünkü bağırsakları kısa oluyor e, tamamen etçil olanların. Otçul olanlarınsa çok uzun oluyor. Bizim biraz daha arada bir yerde. Omnivor deniyor. Yani bizim e, hepçil olduğumuz söyleniyor. Pişirerek eti tüketebilen bir e, hayvanız biz. E, ama sadece bitkilerle hayatımızı sağlıklı bir şekilde idame ettirebileceğimize dair bilimsel makaleler var.
Amerikan Beslenme Derneği'nin mesela bu konuyla ilgili daha da sağlıklı olduğunu söyleyenler de var. İşte birçok böyle saygın kuruluş e, vegan beslenmenin, dengeli bir vegan beslenmenin gayet sağlıklı. Bununla ilgili Chinese Study'ye falan bakabilirsiniz yani. Dünya bir an önce vegan olsun. Hayvan sömürüsünden uzaklaşalım uzaklaşabildiğimiz kadar. Şiddetsizlik tabağımızda başlar.
Yani çıkarcı dünya görüşü yerine ahlaki dünya görüşünü benimseyelim.
Sana şu anda hiçbir şekilde size et yediremeyiz değil mi?
Vegan etleri yiyoruz.
Ama gerçek öldürüp de im- imkansız.
<laughs> Bitkisel etler. Hayvanın ölüm e, durumda e, tabii ki.
Nasıl hissediyorsun abi?
Yediremeyiz derken tehdit ederseniz yeriz.
Hayvanların hakları olduğunu iddia ediyorum. E, kalkıp da e, bu hakka aykırı bir şey yaptığımda o ahlaki çelişki ortaya çıkacaktır. Yayınlayın bakalım nasıl linçleneceğiz. <laughs> Lynch is loading. <laughs>
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.